Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bugün durun mikrofonu takayım. <clears throat> Bugün Survival'a devam ediyoruz. Evet, en son ne oldu? Ölmüştük. Evet. Sonra geldi evimi Creeper patlattı. Sonra bütün eşyalarım falan gitti. Lanet olsun. Bütün eşyalarım falan gitti. Çok <clears throat> sinirlerim bozuk. Ve bir şey öğrendim dim dim dikim. Bir daha ağacın tepesine çadır yapacağız. Evet, oyunun sesini de biraz kısak, fazla çıkıyor çünkü. Evet, böylesi daha iyi. Evet. Pislik Creeper geldi, patlattı evimi ya. Pislik Creeper. Geldi pat madenimi de patlattı. O kadar demirim falan gitti ya. Aa, bunun şunun tepesine yaparız. İsmini söyle bana. Oradan öyle diyecek de. Ulan ya. Neredesin la? Ee, bu arada arkadaşlar yeni mouse aldım. Alışamadım. D P I'yi çok yüksek. Ee, yani o kadar D P I'yi yüksek yani. Çok yüksek yani. Aa, yanlışlıkla bastık. Hı. Abi yine bir tane. Lan. Nereye gittin sen ya? Evet. Evet. Aha şunları alalım. Aa, buna da yapabiliriz aslında. Aa, tırmanmıyor. Arkadaşlar oyunda canavarları kapatayım mı? Kapatmayayım mı? Onu siz söyleyin. Ee, yirmi tane odun toplayıp bırakacağım ya. Abi iki saattir on üç. Aa, farklı ağaç lan bu. Neyse. on üç, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, şimdi hemen envantere girelim.
Alalım şunu. Hı. Sonra bunu da koyalım. Bunu da alalım. Heh. Bunu şöyle koy. Allah. Allah. Bunu da böyle koydum. Lan. Evet. Ee, şimdi şuraya bir e, şey yapalım. Evet, bir tane çalışma masası. Ha, bir şunu alalım. Crafting table. Ah, mouse gitti. Ah, geldi. Evet, şunun dibine kuralım. Açalım bunu. Evet. Şimdi e, şunu alalım. Bu kırk dörtlüyü. Gel Allah Allah. Evet, şimdi bu çubuğu alalım. E, merdiven yapalım. üç tane. altı üç, altı, dokuz, on iki. İyi, tamam. Merdiveni de alalım. Şimdi bu merdiveni de şuraya şöyle. Evet, shift'e basarak duruyoruz. İsmini söyle bana. Evet, şunu al, şöyle koy. Evet, e, hemen evimizi yapalım çünkü e, minnak ev yapacağım. Lan, la orada bir tane ağaç kalmış. Neyse boş ver, ismini söyle bana. La. Ya of ya, bereketli adaya düşmüştük iyi mi ya?
Lan. <gasps> Aha düştük ya. Aha. Abi karanlık doluyor. Müzik gelme müzik ya. Dur. Aha, mouse kayıyor kendi kendine. Öf. Öf. İyi çabuk doluyor can. Can çabuk dolar. Tabii ki çabuk dolacak yani. Aha Allah'tan oradan tam. Oradan düşmedik ha. <gasps> Allah. Dur dur şuradan şöyle. Bu müzik kesin benim sesimi engelliyordur ha. Creative Fatality. Evet sonra envanter. yirmi dört tane daha var. At şunu. At dayı. Adamsın. Abi oradan mı ölüyorsun ya? Oradan ölüyor ya. Aa. Evet arkadaşlar. Aha creeper malı. Şimdi o gelir de burada patlarsa onun ağzına ben yaparım. Vallahi da yaparım. Aa şurası cam olsun al. Ah fazlasından. İsraftan kaçınalım. Hadi dur şöyle şöyle aşağıya düşmeyelim. En azından. Oh. Neyse şöyle bunu da. Oh. Orada mı kaldın sen ya? Sen niye orada kalıyorsun ya? <gasps> Odunumuz bitti. Bakayım etrafta creeper falan. Üf, zombi var bir tane. Ee, eline veren. İyi gelmiyor.
Lan lan lan. Allah belanı versin. Allah senin belanı versin. Allah seni bildiği gibi yapsın. Emin. Lan patladı ya, görmemiş. Neyse şunun arkasına saklanıp şuradan aha sıçayım. Birazcık ya lanet olsun ya. Of ya. Abi gitti, görüyor musun ya? Neredeydi ev? Abi al işte ya. Of.